Evet arkadaşlar, gravür çalışmamıza, ileri seviye çalışmamıza devam ediyoruz. Şimdi en son nerede kalmıştık? Bir bakalım. Şu parçaya bakın. İçine oyacaktık. Yani şu parçaların, şu kısımların içlerini oyuyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bakın şu parçayı da oyuyorsunuz. Şöyle, şurası şöyle. Şuraları, şuraları bakın. Bunları çıkartıyorsunuz. Daha sonra bunu ben nasıl aldım biliyor musunuz? Buradan geldim. Şuradan devam edin 0. Gelin böyle, gelin gelin. Bakın şurada dilimler var. Bakın kedi dili giderler ya, hani bir tatlı şey vardır. Şöyle aldım. Bakın böyle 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 geldim. Buradan şöyle aldım. Ta ki böyle bakın. Şu kısmı. Boyadım ben gerçi de. Bakın nasıl almışım, gördünüz mü? Şimdi buna öncelikle form vereceğiz arkadaşlar. Nasıl vereceğiz? Önce şu çaprazlara, şöyle uzun çubuklara form verelim. Bakın şöyle şu çubuğu ortaladım. Şöyle kıvırdım. Bakın. Ortaladım, kıvırdım. Yine ortaladım, kıvırdım. Sonra burayı yaptığımı farz edin. Çevirin şu diğer çapraza. Aynı şekilde, aynı mantık, tamam mı? Tamam, şimdi o tarafı yapınca o taraf gidiyor diyorsunuz. Ama olsun, onun kalanı yeter bize arkadaşlar. Evet, buraları da yaptık. Evet, şimdi şurayı, şu çatıya, bunu arkaya atacağız biraz arkadaşlar. Şöyle. Şu. Hafif bir açı verdim. Bir 45 derecelik bir açı verdim. Arkaya attım, tamam mı? Şimdi burada bunu çıkardıktan sonra bakın. Şurada yukarıda bir şerit var. Şu şerit gördünüz mü? Şu. Şu. Buna dokusunu kazandırıyoruz güzelce. Yine çizgi şeklinde. Bunu da buradan gelin 0, devam edin. Devam edin. Şuradan hafif şöyle beyazından, şöyle hafif beyazından gelin alın. Benim şurada yaptığım gibi bakın, vakit kaybetmemek adına çıkardım ben. Gördünüz mü? Şu. Şu parça. Yine bunu aynı şekilde kabartmasını yapalım, çukurlaştırmasını yapalım, dış bükeyini yapalım. Tamam mı? Ben yaptım, boyadım. Bunu şuraya yapıştıracağız arkadaşlar. Şöyle. Şu. Şöyle yapıştıracağız bakın. Hafif şu şey görüyorsunuz değil mi? Şu çeşmenin olduğu yeri bakın. Şurada bir açı var. Hafif bir açı var orada. Hafif açıyı şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hafif açı. Şu. Bakın. Bunu da açı yaptım şöyle hafif bir 45 derecelik yine bir açı yaptım. Bunu buraya yapıştırıyoruz. Yine şöyle yapalım böyle biraz. Hemen onu silikonla bunu elimizdeyken yapalım, yapıştıralım. Kaybolmasın. Yavaş yavaş gidelim. Çünkü gravür çalışmaları zordur arkadaşlar. Bazı yerleri anlaşılır, bazı yerleri anlaşılmaz. Oraları kendi kafanızdan doğaçlama yapmak zorundasınız. Şimdi arkadaşlar ben bu resmi Keskin Color'dan aldım. Gofrajlı kağıdı aldım. Şimdi bunların değişik versiyonları var. Tamam, yine Emir Sultan Söyleyeyim yani şunu, Bursa ama onların yapılış tarzı farklı olabiliyor arkadaşlar. Ressamlar değiştiriyorlar resimlerin üzerindeki figürleri. Bir değişiklik olabilir. Değişiklik gösterebilir yani. Zaten yaptıkça yapan arkadaşlarımız var, ben biliyorum.
Algılayabildiğimiz üç boyut.
Onlar o değişiklikleri görecekler. Eğer yapmak istiyorsanız birebir aynı söylediğim yerden yapmaya çalışın. Ama hocam ben hallederim o kısımları, doğaçlama bir şeyler yaparım diyorsanız problem yok.
Tek yönlü yolculuğu
Evet. Bunu da yapıştırdık bakın.
Çünkü zamanda geriye
Şimdi bunu yapıştırdıktan sonra bir de şu çemberimiz var bakın arkadaşlar. Şu. O da şurası. Az önce şu kısmı aldık ya, üst kısmı aldık ya. Şimdi şu alt kısmı alın. Bakın şurada üçgeni var. Bakın şu üçgen. Ve şu kısımdan itibaren böyle geldik. Şöyle bakın. Şurayı şöyle aldım. Şu iç kısmını şuraya oydum. Küçük bir oyuntu var bakın şurada. Gördünüz mü? Arka tarafından da çevireyim. Bu. Yani bunu şunun şu kısmından geliyorsunuz.
İlkel insan bile zamanın peşinde.
Böyle 0, 0,
Ve ne zaman avdan döneceğini İşte bu yüzden onu
şöyle 0. Bu kısmını atıyorsunuz. Sonra şu kısmını alıyorsunuz. Bu kısmı atıyorsunuz.
güneş.
Daha sonra da bakın şu kısmı zaten şurada var.
Böylelikle ilk güneş saati
Şu K harfi gibi olan kısmı şurada olduğu için yapmıyorum ben, tamam mı?
Güneş hareketi
Bir de böyle çıkartıyoruz. Yine aynı şekilde formunu veriyoruz. Yine dış bükey formunu veriyoruz her tarafına arkadaşlar. Buralara da verin. Lütfen buralarda atlamayın şu yanları. Eğer form vermezseniz resim hiçbir şeye benzemez. Aynı şekilde ben buraya vermiştim. Şimdi bunu da buraya yapıştıracağız, tamam mı? Hadi bakalım.
Birincisi, güneş her zaman aynı saatte doğup aynı saatte
O yüzden farklılık gösterebilir. Benim aldığım yerlerden almaya çalışın arkadaşlar.
En önemlisi ise
Yoksa sonra hocam burayı nasıl yapayım, orada tıkandım demeyin.
Geceleri böylesine
Ama hocam biz hallederiz, problem yok, o kadarcıktan bir şey olmaz derseniz
gündüz saati hareket bu saat.
bir şey diyemem. Evet, şuraya da sıkalım. Görüyorsunuz ne kadar dikkatli sıkıyorum silikonu. Bakın şöyle taşanlar var. Elimle şöyle yerleştiriyorum içine taşanları. Zaten o taşanları da fazlalıkları da şurada mesela bakın şurada hemen ben buradayım diyor. Taştı. Onu da şunun içine yerleştiriyorum.
Geceleri bir işe yaramaz.
Hiç olmazsa boşa gitmesin.
İnsanoğlunda çünkü
Evet, yine aynı şekilde şöyle koyalım.
milattan önce 1600'e kadar
Yerleştirelim. Şöyle elimize alalım.
Su aktıkça alt kattaki su seviyesi de yükselmeye başlıyor.
Evet. Bakın.
Alt kattaki suyun ne kadar sürede dolduğunu biliyorsanız ve suyun akış hızı da aynı kalırsa kap dolduğunda ne kadar zaman geçtiğini de anlayabilirsiniz.
Görüyorsunuz ne kadar güzel hemen kabartısı oluştu. Evet. Bunu sağından solundan pense tutturma gereği duymadım.
Daha hassas ölçümler yapmak isterseniz de kapta çıkan yeni seviyelerin hepsini işaretleyin.
Atmadı çünkü. Hani şuradan bazen atabiliyor. Atmadığı için de şöyle kurumaya bırakıyorum bunu. Kenarda dursun arkadaşlar bu. Kurusun güzelce.
Su saati o zamanlar sadece sosyal hayat değil, antik Yunan'da
Şimdi burada şu kısım var bakın. Şu bölüm var.
mahkemelerde avukatların konuşma sürelerini yayınlamak için.
Şu. Şöyle şöyle bölüm var. Tamam. Buna yine aynı şekilde böyle doku kazandırıyorsunuz.
Böylece her dağılığını anlatmak için bir şekilde Kentteki
Komple buralara kadar geliyorsunuz. Daha sonra bunu bakın böyle geliyorsunuz. Şöyle şöyle çıkartıyorsunuz arkadaşlar.
bir de günümüzde
Böyle böyle gel gel gel. Şuradan yukarıdan paylı. Nasıl? Şurada benim yaptığım gibi bakın. Şu. Şu parça. Tamam mı? Bakın şuraya kadar, şu çizgiye kadar payını gelmişim.
Kum saatlerinin ilk ne zaman tam olarak Peki ben buna su saatlerine
Bu bir. Bunu boyamadım ben. Şimdi bir de bunun altında var aynısı bakın arkadaşlar. Onu da alacağız. Onu nasıl alacağız? Onu da yine aynı böyle şöyle geleceğiz. Gel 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 gel. Burada biraz daire gibi duruyor bunlar arkadaşlar. Şöyle. Buradan şöyle yukarıdan paylı alacağız. Onu ben birazını kestim.
Bütün
Bakın şu.
Anlatılanlara göre saatte doğal sürelerini ölçmek isteyen bir ahi
Birazını sizi görün diye kesmedim. Ne kadar yukarıdan şöyle payını almışım.
cam
Ona dikkat edin oldu mu? Şimdi burada biraz beraber bir keselim.
logo
Nasıl yaptığımı biraz görün. Çünkü bazı yerleri sonlara doğru biraz orada yuvarlaklar oluşuyor.
En lezzetli başlıklar saat.
Bakın şöyle şuraya kadar çıtlattım. İçine giriyorum. Bakın burası böyle.
Peki saatlerde olarak tarih.
Şimdi burada daire gibi şekiller oluşmuş. Şurada ben bir tane daha daire oluşturdum arkadaşlar. Gördünüz mü? Orada aslında öyle bir daire yok ama ben oluşturdum.
Bunlar çok daha hassas ölçümler yapıyor. Her zaman belki de tarih çalar saat.
Evet, yine aynı şekilde buraya da aynısını yaptım. Siyahtan aldım.
Ama biraz pahalı galiba.
Böyle geldim. Yine şurada bakın. Yok öyle bir şey ama ben yaptım.
Üstelik 2,5 metrelik boyutuyla evlerde kullanıma pek uygun değil. Yani kullanımı biraz zor.
Yani öyle olduğunu tahmin ediyorum genelde ama
Ama yine de büyük bir ihtiyacı. Yüzyıllar boyu kullanıldığı coğrafyada namaz vakitleri bu saate kadar.
şu. Bakın. Ne kadar uzun gitmişim.
Muhteşem icadından önce insanlar çok daha ilkel bir yöntem.
Şimdi bunu form verirken yine aynı şekilde şöyle dış bükey verin. Şöyle şöyle bakın. Bakın form anında nasıl belli ediyor kendini, gördünüz mü?
Hepimiz biliyoruz ki yalnızca erimeyiz. Ve eğer bir numara buna
Şu dairelerin bakın şöyle ortalıyorum. Şu yan taraftan şöyle elimle bastırıyorum. Bakın şöyle de yapabilirsiniz. Kolay geliyorsa bakın şu. Şu çukurluğu da yapabilirsiniz. Tamam mı? Bunu böyle yapacağız.
kum eriyerek çiviye ulaştığında çivi düşecek ve
Güzelce. Evet, bunu sonra yapalım arkadaşlar.
Etkili ve hayat
Buraları da tamamlayalım, boyayalım. Daha sonra bunu ana zeminimize birlikte, bunu da aynı şekilde yapıyorsunuz.
Erime hızı hakkında Bunun yanına bir cetvel yerleştirildi.
Buna da form verin. Lütfen buna da form vermeyi unutmayın.
Cetvelin üzerindeki düğmeler sayesinde önceki saatlerden herhangi bir tutturma şansı.
Kabartın şöyle, ucundan tutun. Yine aynı şekilde bakın.
Başka
Minicik bir şey ama Şöyle yaptırın, tamam mı?
Her seferinde aynı yıldızda, aynı konumda ve aynı
Biz bunda şimdi vakit kaybetmeyelim. Boyasını, formunu verin böyle.
Zamanlar
Bunlar bir kenarda dursun arkadaşlar. Şimdi bir de burada bakın şu çatının bakın S şeklinde şöyle geliyor.
bir seferinde saati zaman kesinlikle bir icat olsa da zamanı daha doğru
Böyle kıvrım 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 yılan gibi yılan gibi kiremitleri var, çatıları var. Buna dokusunu bir kazandıralım.
bunun için yaklaşık bir asır beklemek.
Bakın dokusu belli zaten. Şöyle şöyle. Bakın gördünüz mü? Yılan gibi yılan gibi. Ben onu vakit kaybetmemek adına dokusunu kazandırdım burada. Bunu çıkartırken bakın böyle şöyle çıkartacağız.
Tasarruf zaman harcamak en pahalı harcama.
Şöyle.
O yüzden insanoğlu zaman kaybetmemek adına her şeyi ve yapmaya binlerce yıl öncesinden bir saat.
Şöyle şöyle çıkartacağız, tamam mı? Üstünde şuradan bakın. Şu yuvarlakları böyle alacağız. Birazını ben yaptım. Birazını size göstermek için bıraktım.
Saatlerce Güneydoğu sonlarında ayna icadıyla saat teknolojisi de
Şimdi bakın devam ediyorum. S şeklinde zaten.
Böylece su ve kum saatlerinde sürekli bir akış yerine periyodik olarak tekrarlanan bir hareketle zaman ölçüme yol açıyor.
Gelin böyle. O
Bu da aslında modern saatin O sistemde süren bir hareket doğrunun düşüklüğü ve sürekli bir ayar gerekiyor.
siyahların yakınına kadar geliyorum. Göbekteki dönüyorum. Buradan gelelim. Şöyle gelelim.
1656'da ilk sarkaçlı saat icat edildi. Bu yepyeni bir devrim başlattı.
Görüyor musunuz?
Aslında bu saatin çalışma prensibi kendinden önceki mekanik saatlerle benzer.
Çok yavaş çalışın bu konuda.
Aynanın dişli yerine bu defa salınım başında bir sarkaç var.
Dediğim gibi gravür çok zordur yapması.
Eğer ikisini ağırlık merkezinin üzerinden asarsanız, belli konumundan ayırırsanız bıraktığınızda salınım yapmaya başlar.
Çok detayı vardır. Detayları kaçırmayalım.
Bir yokuşun başında dururken birden el freni boşalan bir arabaya düşün.
Evet. Bakın böyle dalgalar devam ediyor. Buralar çok net değil.
Tıpkı böyle.
Ama ben elimden geldiğince tahmin ediyorum oralarının tepe kısımlarına
Ağırlık yer tepe noktasına geldiğinde en yüksek hıza ulaşır. Bu hız onun hareketine devam etmesini sağlar.
yapmaya çalışıyorum.
Hız tepe noktada. Yani bıraktığımız yüksekliğe geldiğinde sıfıra ulaşır. Sonra hareket ters yönden yeniden başlar. Bu hareket bu şekilde sürer, sürer, sürer.
Evet. Evet.
Teoride ideal şartlar altında bu hareketin sürmesi gerekir.
Bunu boyamadan önce bakın. Kıvrımını gördünüz mü?
Ama gelin görün ki hava direnci ve su üstüne her
Yine bunu aynı şekilde boyayın ve form verelim arkadaşlar.
İşte bu salınımı belli bir süreye ayarladığımızda sarkaç geldiğinde eğer
Bakın şöyle şöyle. Şu kısımları var ya, şu şurayı. Şuradan tuttum, şöyle form verdim. Sadece şu kısımlarından. Şu.
sarkaçlı saatler hem
Bakın şu kenarlarının olduğu yerden.
önceki saate göre daha güvenilir.
Evet. Buna devam edelim.
Gün içindeki zaman sapması salınımlı saatlere göre çok ancak sarkacı belli zamanlarda yeniden
Şimdi bunu da yapalım. Bakın zaten şöyle çukur çukur oluyor. Bunu yapmış kabul edelim. Kenara koyalım. Şimdi arkadaşlar parçalarımızı bir temizleyelim.
Bunun dışında saatlerin hareket
Burada çeşmemizin bir bütünü var.
yani
Önce bir şimdi yavaş yavaş çeşmemize geçelim.
sarkaç normalde sabit bir
Öncelikle şu ana zemini bir çıkartalım. O ana zemini için şu boşlukları bakın ne yapmıştık? Diğerinde oymuştuk. Ama şimdi burada ana zeminde bu bulunacak. O yüzden şu kısımları muhakkak Doku kazandıralım. Bakın şu boşluklara. Aslında şu doku kazandırdığımız yer şu siyah boşluklar. Bakın şuraları. Tabii bakın şurada yonca gibi bir şey var. Bakın şuralarda. Onları sonra yapacağız.
Başka bir sistem
Şimdi önce bir şunu bir dokusunu kazandıralım.
ağırlık bağlanmış ya da aynı salınım hareketi yaptığı belirtilen başka bir saat tasarımı yaptı.
Ondan sonra yavaş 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 geçelim.
Ne yazık ki sorun devam ediyor. Yatay hareketten olmasa da dikey hareketten etkileniyor. Bu yükselip alçalma
Evet. Şimdi şuraya da doku kazandıracağım. Nereye kazandıracağım biliyor musunuz? Şu kısımlara. Şöyle şu kısımlara. Burada iç içe bir derinlik var arkadaşlar. Şöyle bir derinlik var. O derinliği çok farklı bir teknikle göstereceğim size. Yalnız şu dokuları bir kazandıralım önce.
Saat yapabilmek için gece gündüz çalışıyor. Sonunda da
Şuraları yapmanıza gerek yok. Çünkü oraları ayrıyetten başka şekilde yapacağız.
sargı yaylar sayesinde saatler durdurulabiliyor. Ucuna ağırlık bağlı
Dokusunu güzel kazandırın.
tekrar tutunarak kendi üzerine sürmeye
Şimdi bazı resimlerde dediğim gibi eğer farklı firmadan aldıysanız her resim aynı olmuyor arkadaşlar. Bazı resimlerde şu kısmı çok farklı oluyor. Buraya adam sadece şu kısmını yapıyor, şuraların detaylarını yapmıyor. Ya da tam tersi olabiliyor. O yüzden yaparken benim aldığım yerden almaya gayret gösterin. Keskin Color tabii ki biraz pahalı.
Kaynaklara göre
Evet, şimdi bunu çıkartacağım. Nasıl çıkartacağım? Önce bir göstereyim. Şuradan geleceğim. Bakın.
askeri manevraların tamamlaması
Şuradan geleceğim. Gel gel gel. Gel böyle şu kenardan. Şuradan. Şurada bir ahır var. Bakın burada bir katırımız var, eşeğimiz var. O su içiyor. Onu buradan böyle geleceğim. Şu kısmı ayrı yapacağız çünkü arkadaşlar. Çünkü bu çeşmeyle arasında bir boşluk olması gerekiyor. Buradan böyle bir çıkartacağım. Bunu bir çıkartalım.
Çünkü sargı yaylarında hareket sonsuz.
Güzelce şöyle.
Sapmalar hatırı sayılır bir şekilde.
Acele etmeden.
Hatta takar kişinin kol hareketleriyle kendi kendini otomatik olarak duran saatler de var. Peki diyelim ki bir süre saat kullanmıyorsunuz. O zaman ne olacak?
Evet. Şöyle şu sıfır almama gerek yok. Çünkü dediğim gibi şu kısmı sonra tekrar çalışacağız. <coughs> Bu şuraya hatta amcam ayağını koymuş. Şuradan
Belki giyotin olsa. Neyse ki var.
şuraya şöyle alalım. Şurayı bakın tam şeyden almıyorum. Çünkü zaten şu kısmı yaptım. Evet.
Esnek metal bir çubuğu bir yere bıraktığınızda doğal olarak bu salınım harekete devam etmesini istiyorsanız şey bir elektron.
Şimdi buradan şu kısımdan bir alalım. Şu kısmı şöyle bakın. Şuradan şöyle geleceğim. Şöyle
Ceplerimizin ucuna sıradan bir mıknatıs sabitliyor.
oraya bir çıkartacağım.
Elektron mıknatıs
Niye öyle yapıyoruz? Şöyle bakın şuraya çizgi şeklinde biraz ama çok belli değil.
salınımını yaptığında tepede yaklaştığında devreyi tamamlayarak el Aktif hale geldi.
Şuraya kadar bir alalım. Burada çok değişik şeyler yapacağız arkadaşlar. Bakın şimdi buradan ne yapıyorum? Şöyle çıtlatıyorum. Kretuarla.
Birini salıncakta salladığınızı hayal edin.
Neden böyle yapıyorum arkadaşlar bunu? Çünkü bu çeşmenin burası çukur. Ben bu çukurluğu vermem gerekiyor. Şöyle.
Saatiniz çalışmaya devam
Hocam şuraları şey oldu, böyle kesik kesik oldu. Hatta şuradan bir tane daha vermişim, tamam. Kesik kesik oldu, çok çirkin göründü. Evet, şimdi onu nasıl halledeceğiz bakın.
Bu titreşim sarkacın yaptığı iş yani.
Bu çukurluğu vermek zorundayız.
Ve kristali ayarladınız. Üzeri akor Tıpkı Emir Sultan.
Şöyle. Ben burayı kıvırdım. Şuradan da hafif şöyle şuradan bir çıtlattım. Evet. Şurayı da indirdik biraz. Şöyle bakın. Gördünüz mü? Şimdi ne yapacağız? Yeni bir resim alıyorum hemen. Şurada bir kenarda dursun. Yeni resmimizi alalım elimize. Buradan şu kısım çıtlattığımız kısım var ya, oraya bir doku kazandıralım hadi.
Bu titreşim mekanik saate göre harekete geçiyor. Ama ne yazık ki her mekanik sistem gibi
Onun üzerinde de şöyle işlemeler var. O işlemeleri sonra yaparız. Biz şimdi ana zeminini alalım.
beklenen devrim gerçekleşti. Piezo elektriğin keşfi.
Tabii gofrajlı kağıt olduğu için biraz daha tırtıklı tırtıklı olduğu için doku yapmakta daha çok zorlanıyorum. Şimdi şu bölüm var, bakın şu kemer var. Orayı alacağız. Nasıl alacağız? Şuradan gelelim. Şuradan aşağıdan gelelim. Yani şu kısımdan. Buradan 0 devam edin. Bakın şurada çizgi var. Şöyle devam edin. Buradan gelelim. Şöyle.
Mekanik saat sistemlerine ek olarak dijital saatler.
Şu. Hadi bakalım onu alalım. Dediğim gibi bizim tekniğimiz çok farklı arkadaşlar. Yapanlar yok mu? Var. Yani Türkiye'de bunu yapan tek ben değilim. Ben görüyorum ara sıra böyle sergilerde orada burada.
İnsan kulağının tutmayacağı frekansta bir ses çıkaracak şekilde ayarlanır. Zaman sapması o kadar küçük ki bu saatler günlük hayatta kurtarıcı bir şey. Ama bu da bize yetmedi. İnternet.
Evet. Şu kemeri çıkarttım bakın. Şuradan şöyle gelelim. Bunu da şöyle alalım. Şu amcamızın dizinin olduğu yerden.
Saniyenin milyonda bir kadar
Evet. Hemen bir boyuyorum öncelikle. Bunu yapıştırmasını şimdi yapacağım. Çünkü o yüzden boyamam lazım.
Ne yazık ki kuvars kristali basınç ve sıcaklıktan etkileniyor. Bu da farklı ortamlarda farklı kurallar kazanıyor. Neyse ki bilim adamları müthiş bir buluşa daha imza atmışlar. Ses hortumu ne Koşulda olursa olsun hep aynı
Bana soruyorsunuz arkadaşlar, şu şehirde bu var mı hocam, bu şehirde bu var mı? Sizin tekniğinizde yapan var mı? Bilmiyorum arkadaşlar. Ben hani hangi şehirde benim tekniğimi yapan, İzmir'de var yapan kişiler görüyorum, duyuyorum ama kimdir, nedir, adı nedir, nerede veriyordur? Öğrenciler söylüyor ama ben aklımda kalmıyor. Yani çok çok yapan var çünkü.
En ufak bir sapmada hemen
Kat kat yapan çok var. Efendime söyleyeyim işte bizim tekniğimizi uygulayanlar var ama öyle birebir isim veremiyorum. Şimdi bakın ne yaptık. Burayı böyle geriye atmıştık değil mi? Ne yapıyoruz? Bunu şu geriye atılmış kısımdan itibaren şöyle yapıştıracağım arkadaşlar. Şöyle.
Zaten hayatımızın her yerinde.
Bunu yapıştırmam için öncelikle şu kısmı yapıştıracağım. Şuradan sadece şu kısmı yapıştıracağım. Sonra bu kısımlar kuruduktan sonra şu kısımları yapıştıracağım. Tamam mı? Zorlanırsınız çünkü yapıştırmakta.
Tanımını yapabiliyor musun?
O yüzden daha iyi yapıştırmanız için şu kısımdan bir nokta şeklinde küçücük bir şey yapıştırın. Daha sonra sizin yapıştırmanız kolay olur. Ben yapabilirim ama siz de yapmaya kalkarsanız zor olur. Ben şimdi hepsini yapıştıracağım. Penslerimle tutturacağım. Ama size önerim öyle yapmanız. Şu kısma silikonu sürün sadece şuraya. Kurusun, ondan sonra şu kenarlarını yapıştırırsınız. Ama hocam biz de yaparız, sen yapıyorsan biz de yaparız derseniz siz bilirsiniz. Bunun için penslerimi almam lazım öncelikle. Evet, şu penslerimiz. Bunlar saç malzemeleri, kuaför malzemeleri satan yerde var. Şimdi neresi olduğunu şöyle kaçırmayın. Neresi neresinde onu şey yapmayın.
Saatlerimizi taşıyan bu duvarlar
Evet, şöyle yapalım.
pürüzsüz değil mi? Bu pürüzsüzlüğü sağlayan
Yalnız şöyle bir pensleyeyim.
inşa etmeye başladığından beri vazgeçemediği bir
Bakın şöyle geriye attırıyorum bunu da yaparken. Şuraya bir tutturalım bazı yerlerini.
çağlardan
Fazla silikonları elimizde hemen temizleyelim.
alçı levha gibi çeşitli şekillerde
Azıcık şöyle aşağı itelim.
adeta bir
Şuradan da bakın kontrol ediyorum. Şöyle.
mekanlardan sanat eserlerine kadar pek çok alanda ortaya kondu. Bazen onunla yaptığımız işlere imzamızı attık, bazen de doğrudan
Şöyle yaptım. Bakın geriye doğru gitti bu.
Yani bu biraz uç örnek oldu galiba. Biz en iyisi alçı levhayla devam edelim.
Form verdiğimiz için birebir yine aynı denk gelmiyor arkadaşlar. Hatırlıyorsanız şeyde gösterdim size.
1800'lü yıllarda
Bakın bu yamulmuş, biraz şöyle yapalım. Hatta bunu şöyle yapayım ki şöyle daha iyi tutsun.
karşımıza çıktı.
Şu kısmı da bir tane daha pens yapalım. Yetmedi pensimiz. Hatta oraya silikon sürmemişim. Silikon sürelim oraya. Gerçi sürdük alt tarafına da.
En büyük alçı üretim tesislerinden birindeyiz.
Şöyle.
Alçı Ham maddesi olan alçı taşı madenden çıkartılıp doğrudan bu tesise getiriliyor.
Bakın şöyle yapıştırıyorum.
Taş sahasındaki iş makineleri çeşitli ebatlardaki alçı taşlarını tankere aktarıyor.
Şu. Ve böylelikle bu şöyle geriye doğru,
Çünkü taşlar öncelikle kırma eleme grubundan geçiriyor.
içeri doğru yapışmış oldu. Bu biraz sizi zorlayabilir.
İlk önce taşların ebatı biraz küçültülüyor.
Şurayı şöyle olabilir arkadaşlar ama olacak o kadarlık.
Sonra kırıcı ise onları yaklaşık 10 milimetre ebata getiriyor.
Dediğim gibi gravür çalışmaları biraz bizim vaktimizi alır.
Oldukça küçülen taşlar şimdi de pişirilmek üzere fırına geliyor.
Şöyle hatta bakın şuraya gerek yok bile. Evet, yalnız şurayı var.
Amaç taşları fırında eritip toz haline getirmek.
Orayı kalkmasın şu kısmı.
Aslında taşın pişme sıcaklığı 150 ila 170 derece.
Gördünüz mü? Bu böyle biraz şöyle çukurlaşmış oldu.
Fakat bu suyun küçük olması gerekiyor.
Şöyle baktığımızda kuruduğunda daha iyi anlarsınız.
Bu da alçı taşının içindeki mevcut suyun 1.5'i Bu da yaklaşık 800 derecelik sıcaklıkta gerçekleştiriliyor.
Daha iyi algılayacaksınız. Şöyle bakın şurada kalkan yerler var, gördünüz mü? Oraları da pense yine tutturalım.
Fırında bir saat kadar kalıp eriyen alçı taşı değirmene doğru yola çıkıyor.
Evet.
Değirmene ulaşanlar öğütülüp toz haline getiriliyor.
Bir nebze de olsun bakın içeri girdi.
Ayrıca separatörle tane büyüklüklerine göre ayrılıyor.
Bunu kenara koyalım. Kurumaya bırakalım şimdi.
Siparişe göre müşterilere ulaşabilmek için sıradaki aşama katı malzemelerin
Güzelce kurusun. Evet. Şimdi aynı şeyler şu kısımlarda da var.
Burada belli ölçülerde yardımcı dolgu malzemeleri
Ondan önce arkadaşlar şimdi bir ana zemin kesmiştik. Nerede bizim ana zeminimiz?
malzemelerin homojen bir şekilde
Ha, ana zemini oraya bıraktık. Ana zeminin üzerinde şu bakın şu figürler var.
Bu işlem olarak
Bakın çok ne olduğu belli değil. Böyle ya en azından burada belli değil.
tüm malzemeler karıştırılarak iç içe geçiriliyor.
O yüzden ben bunları böyle doku kazandırıyorum.
Belli bir süre sonra da doğrudan paketleme ünitesine gönderiliyor.
Ne olduğunu bilmiyorum ama ona göre böyle yamuklu yumuklu sanırım bir desen kabartma.
Fabrikada ilk olarak ürünün türüne göre uygun torbalar otomatik paketleme makinesine yerleştiriliyor.
Şuraları şöyle
Makine önceden belirlenen miktara ulaşıldığında doldurduğu torbayı bırakıyor.
oraya bir şey alacağım. Şekil alacağım.
Ardından taşıyıcı bant alçı torbalarını çalışanlara taşıyor.
Evet. Dediğim gibi çok bir şekile benzemiyor. O yüzden şekil ne gerektiriyorsa ona göre keseceğim.
Çalışanlar da üst üste dizip forkliftlere emanet ediyor.
Neyi gösteriyorsa onu yapmaya çalışacağım.
Ve son olarak forkliftler de onları stok sahasına taşıyor. Fakat müşteriyle buluşmadan önce laboratuvarda analizleri
Oraya bir kabartma gibi bir şey yapacağız. Evet. Bu tarafı yaptım arkadaşlar.
toz alçı burada son kez kıvam ve kalite kontrol testinden geçiriliyor.
Şimdi bu tarafı da yapalım. Bakın zaten şu hatları belirgin. Buraları çok belli değil ama buralarda güzel bir desen var.
Sonuç olumlu gibi görünüyor. Artık alçı torbaları müşteriyle buluşabilir.
Kabartma deseni var. Acaba hala duruyor mu bu çeşme orada?
Evet, alçı levha için ana malzemeyi ürettik.
Evet, hadi bakalım. Şurayı da bunları yaptık.
Şimdi de hazırsanız inşaat sektörünün vazgeçilmezi, ustaların şurayı da levhayla
Sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.